Tarihteki en inanılmaz rekorlardan biriyle tanışın. Şimdiye kadar kaydedilmiş en kısa savaş sadece otuz sekiz dakika sürmüş. Evet, yanlış duymadınız. Topu topu otuz sekiz ila kırk beş dakika. Bu savaş Anglo-Zanzibar Savaşı olarak biliniyor ve yirmi yedi Ağustos bin sekiz yüz doksan altıda İngiltere ile Zanzibar Sultanlığı arasında yaşandı. Peki neden çıktı bu mini savaş? Zanzibar Sultanı ölünce İngilizlerin istemediği Halid bin Barghaş isimli bir abimiz zorla tahta geçmiş. İngilizler de ona tahtı hemen terk etmesi için çok sert ve son bir uyarı göndermişler. Bu türden genellikle askeri müdahale tehdidi içeren kesin ve son uyarılara ültimatom denir. Ültimatom aslında bir devletin diğerine ya dediğimi yaparsın ya da sonuçlarına katlanırsın demesidir. Halit ültimatoma uymayınca İngiliz savaş gemileri sabah saat dokuzu biraz geçe sultanın sarayını ve limandaki gemileri bombalamaya başladı. Zanzibar'ın askeri gücü İngiliz donanması karşısında çok zayıftı ve savunması dakikalar içinde çöktü. Saat dokuz kırk civarında, yani başladıktan yaklaşık otuz sekiz kırk beş dakika sonra İngilizler bombardımanı durdurdu ve savaş fiilen sona erdi. İşte bu olay tarihin en kısa savaşı olarak Rekorlar kitabına bile girmiştir. Bir savaşın bir ders saatinden bile kısa sürmesi gerçekten şaşırtıcı doğrusu.